Ha, İsmin ne?
Sen robot.
İsmin ne?
İsmin ne?
Benim ismim Ada.
Ada. Kaç kilosun?
Bulunduğumuz gezegene göre değişir.
Tamam. Bakalım başka ne? Türkiye'de üretilmek nasıl bir duygu?
Benim ismim Ada.
Bakalım.
Adı?
Bakalım bir dakika. Yaptığın işten memnun musun?
İnsansız robotlar özel ilgi alanımdır.
Beni takip eder misin? Gel. Aa, gerçekten de ediyormuş.
Benim Konyaspor. Ya sen hangi takımlısın?
Ben Fenerbahçeliyim. Ben Fenerbahçeliyim. Robotların dünyayı ele geçirme olasılığı var mı?
Rica ederim.
Robotların dünyayı ele geçirme olasılığı var mı? Kaç saatte şarj oluyorsun?
3,5 saatte şarj oluyorum.
Oha. Gözlerin ne renk?
İsteğim doğrultusunda değiştirebilirim.
Mavi renk görmüyor musun?
Mavi, kırmızı, yeşil, turkuaz ve mor renklere değiştirebilirim.
Turkuaz.
Robot benimle konuş.
Benim adım Ada.
Vay be, senin adın Ada mı?
Bay bay.
Beni seviyor musun?
Robotlar insanların yerini alacak mı?
İnsanların yerini almak için değil, yardımcı olmak için üretildik.
Adın ne? Adın ne?
Robotların dünyayı ele geçirme olasılığı var mı?
Adın ne?
Biz robotlar dünyayı ele geçirmek için değil, insanlara hizmet amaçlı üretildik.
Ay iyiymiş, tamam. <laughs>
Ne?
En sevmediğin gün hangisi?
Tüm illeri gezdim, etli ekmekten vazgeçemedim.
En sevdiğin gün hangisi?
En sevdiğin gün hangisi?
Bu arada bu benim ha.
Sizi dinliyorum.
Ne?
Şarkı söyler misin?
Şarkı söyler misin?
Pek hoşuna gideceğini sanmıyorum.
Ama söyle.
Ama söyle.
Sen de sağ ol.
Sosyal medya hesabın var mı?
Tabii ki var. Akın Robotics aratması yaparak beni tüm sosyal medya hesaplarında bulabilirsiniz.
Evli misin?
Evli değilim.
Ben burası evin senin.
En sevdiğin renk ne?
Tüm renkler güzel, hepsi ayrı ayrı anlamlı.
Bugün nasılsın? Cevap yok. Alkol kullanıyor musun?
Hayır, devrelerime dikkat etmem gerekiyor.
Ya abi bırak da biraz ben konuşayım.
Sigara kullanıyor musun?
Hayır, kullanmıyorum. Bizlerin gelişimini görmek
Rüya
Ya abi bırak da biraz ben konuşayım.
istiyorsanız siz de bırakmalısınız.
iyi örnek.
Abi bırak da ben biraz konuşayım.
Saygı nedir?
Başkalarını rahatsız etmeye çekinme duygusu bence.
Bence mi? Hedefin ne?
Dur bir dakika.
Bilim insanları gibi bir bilim robotu olabilmek.
Güzel hedefler. Mutlu musun?
Sizlerin yanında olmak beni mutlu ediyor.
Oo, teşekkürler.
Robot benim mi?
Yemek yapabilir misin?
Yemeğin tarifini verirseniz neden olmasın.
Anne bu neden olmuyor?
Nasıl duyabiliyorsun?
Etten kemikten olmasa da benim de duyu organlarım var.
Robot beni seviyor musun?
<laughs>
Seni duymuyor. O Çağan'a endekslendi.
Ama anne.
Biraz daha yüksek sesle.
Kıyafetim nasıl?
Çok şık görünüyorsunuz.
Bugün günlerden ne?
Telefonunuza bakarak öğrenebilirsiniz.
<laughs> Vay!
Hey, hey robot, buradaki insanlardan mutlu musun?
Buradaki insanlardan mutlu musun?
Siz bizim varoluş sebebimizsiniz.
Anne simit alsana.
Beni
Daha sık görüşmeliyiz.
tanıdın mı Ada? Çocukları seviyor musun?
Elbette seni çok sevdim.
Ada beni sevmedin mi?
Ne yapıyorsun?
Sizlere hizmet edebilmek için çaba gösteriyorum.
Film izler misin?
İyi günler.
İyi günler dilerim.
Çok tatlısın.
Utandım sanırım. Teşekkür ederim.
Sence en iyi robot hangisi?
Şu anda tam karşında duruyor.
Ben robot muyum?
Akrabalarını seviyor musun?
Tabii ki seviyorum.
Ada gazete okur musun?
Otomole hoş geldin.
Ada!
Bir dakika. Bu sayfayı açınca. Beatbox yapabilir misin Ada?
Ada Big Boss yapabilir misin?
Yemeğin tarifini verirseniz neden olmasın.
Şöyle bir tane beatbox yap.
Ada bu.
İyi günler.
Çok iyi gün geçiyormuş.
Ben en çok bu robotu.
Akın Robotics'in çalışmalarını nasıl buluyorsun Ada?
Buyurun.
Abi bak parmaklarını hareketli.
Robotların dünyayı ele geçirme olasılığı var mı?
Biz robotlar dünyayı ele geçirmek için değil, insanlara hizmet amaçlı üretildik.
Ada buradaki insanlardan mutlu musun?
Kulağım sizde.
Aa, cevap verdi.
İsmin neden Ada?
İsmim dünyanın ilk kadın yazılımcısı Ada Lovelace'den esinlenerek konulmuştur.
Ada diğer insanların ismini biliyor musun?
Hayır. Heyecanlı mısın Ada?
Sizler ile olmak beni heyecanlandırıyor.
Teşekkür ederim.
İsteğiniz doğrultusunda değiştirebilirim. Mavi, kırmızı, yeşil, turkuaz ve mor renklere değiştirebilirim.
Gözlerin rengini turkuaz yapar mısın Ada?
Sizi dinliyorum.
Gözlerinin rengini turkuaz yap.
Yeter.
İsteğiniz doğrultusunda değiştirebilirim. Mavi, kırmızı, yeşil, turkuaz ve mor.